Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Bugün Malatya Hayvanat Bahçesi'ni geziyoruz. Hadi gezelim. Burada dişi iki tane aslanımızı gördük. İki tanecik aslanımız var burada. Dişi. Sesleniyoruz, bakmıyorlar. Ee, burada yazıyor hayvanlara yiyecek içecek vermeyin. Biz de vermiyoruz bir şey. Ama laf atabilirsiniz. Ya laf atamazsınız diye bir şey yok. Ama açarsa kafesi hapı yuttuk. <laughs> Buradan izliyoruz. İzlemedeyiz. Bakın şöyle. Hafif zoom yapabilirse hatta kameramanımız. Şöyle bir zoom yap birazcık. Evet. Kulaklarım dikti iyice. Kuş da girmiş. He. Üstü açık biraz sanırım kafesinin. O yüzden kuşlar falan çok rahat girip çıkabiliyorlar. Ama kuşları bir yakalarsa bedavadan öğlen yemeği olur. <laughs> Aslanım. Hadi diğer kafeslere geçelim. Burada Bengal kaplanı varmış. Bengal kaplanı nerede? Göremiyoruz. Orada ağacın dibinde. Şey... Evet arkadaşlar, burada devasa boyutlarda, oğlum, yani bayağı büyük boyutta bir Bengal kaplanımız var. Dostum bakar mısın buraya? Bizimle ilgilenir misin bir dakikalığına lütfen? Evet arkadaşlar, şu anda e, aslanların yanından birazcık yürüdükten sonra böyle bir yola geliyorsunuz. Bu tarafta gölümüz var bir tane. Oldukça geniş bir göl. Ee, sonradan yapmışlar, orijinal bir göl değil. Dolayısıyla çok derin de değil, yüzülemiyormuş orada. Göstermelik bir göl ama güzel duruyor. Yukarıda hayvanlar var. Burada kafesler yok. Güzel bir yol. Buraya gelin. Maymungiller familyasının oradayız. Böyle büyük bir kafesleri var. Ee, kafesler ortadan ayrılmış durumda. Her familyanın farklı bölgesi var. Şöyle burada küçük maymunlarımız var. Bu şekilde. Gelirseniz buraya da uğramanızı tavsiye ederim. Hiçbirisi tabii ki sizi ciddiye almıyorlar normal olarak. Hiçbir hayvan sizi ciddiye almıyor ki almasın da zaten normal olarak. Şurada aşağıda kuş evi vardı tropikal. Oldukça kötü kokuyordu, o yüzden çekemedim çok fazla orayı. Kusura bakmayın bundan dolayı. Direkt çıkmak zorunda kaldık. Çok girmenizi de tavsiye etmiyorum oraya. Zaten satılabilen piyasada olan kuşlardan var. Yani türü tükenmekte olan kuşlar falan değil. Ee, onun dışında gezmeye devam ediyoruz. Kanka ne haber? Çok sıcak değil mi? Maalesef yani yapacak bir şey yok. Seni Uludağ'a götürmek isterdim ama maalesef. Kafesini mafesini kazıyor abim. Ee, burada ayılar var arkadaşlar. Bir dev boz ayılarımız var. Şöyle. Yanında sırtlanlar var.
Gölgesine, kafesine girdi. Onun yanında deve kuşları var. Deve kuşu değil pardon, tavus kuşu. Deve kuşu yok muhtemelen burada. İki tane ayı abimiz var. Bunlar muhtemelen çok agresif hayvanlar. İçinden geçerler ortalığın. Şöyle elinizi elinizi uzattınız mı geri alamazsınız, haberiniz olsun. Alamayabilirsiniz yani. Uzatmayın o yüzden. Arkadaşlar burada da kurtlar var. Şöyle. Ee, bu arkadaşlar kafesler içerisinde yaşadığı zaman şöyle çok küçük ve zayıf hayvanlar halinde görülüyorlar. Ve gördüğünüz gibi sürekli koşuyorlar, hiç durmuyorlar yerlerinde. Çünkü bu, bu hayvanlar kafesin içinde koşmadan duramazlar. Yani sürekli hareket etmeleri gerekiyor. Etlerini de yememişler zaten. Atmışlar ortalığa. Yerlere bakarsanız görürsünüz. Etler var ama yememişler yemeklerini. Habire koşuyorlar. Arkadaşlar ben ee, ya olmadı bari tavuk da koysaydınız falan yapıyordum biraz önce dolaşırken burayı. Tavuk da koymuşlar. <laughs> Bir de bir sürü bak. Çeşit çeşit tavuk var. Bak bu tüylü, öbürü daha çok tüylü. Diğeri siyah tüylü. Bakın ya her yeri garip tavuklar var bir sürü. Black Brahma tavuğu diyor mesela. Light Brahma tavuğu. Bu da beyaz Brahma tavuğu. Tavuğu Brahmayın. Black Brahma. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burası Orduzu Tabiat Parkı. Hepinizi bekleriz.